Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hanımlar, gördüğünüz gibi bugün çok hoş bir model başlayacağız. Etol olur, e, hırka olur, kendinize, çocuklarınıza, kız çocuklarınıza çok güzel bir model. Şöyle yakından göstereyim. Bakın şu şekilde çok da kolay bir model. beş ilmek ve katları olarak modelimizi hazırlayıp başlayacağız inşallah. Siz de kolaylıkla yapabilirsiniz bu şekilde. Modelimiz beş ilmek. Sadece beş ilmek, beş, on, on beş, yirmi bu şekilde beş ilmek atacağız ilmeklerimizi. Sadece kenarlarda bir tane kenar ilmeği, bir tane de şu kenar ilmeğin yanında ters olarak koyacağız ki modelimiz hem güzel dursun hem de dikme esnasında buralarda böyle bir açıklık kalmasın. Hemen başlayalım. Ben bu gördüğünüz parçayı iki buçuk numara şiş ile başladım. Bu merserize bir iplik şu şekilde. Şöyle. Ee, şimdi size göstermek için başlayacağım iplik şöyle koton bir iplik. Ee, istediğiniz herhangi bir iplikten yapabilirsiniz. Başlayabilirsiniz. Hemen başlayalım. Ben buraya bakın şöyle gördüğünüz gibi otuz tane ilmek attım. Kenar ilmeklerimizle başlayalım. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmek ördüm. beş tane düz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane doladım. beş tane ilmeğimi burada bir, iki, üç, dört, beş, beş tane ilmeğimi beşini birden topladım. Kesip bir tane ilmek elde ettim. Doladım. beş tane düz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmeğimi ördüm. Doladım. beş ilmeğimi birden kestim. Bakın beş ilmeğimi kestim. Bir tane ilmek elde ettim. Tekrar doladım. beş tane düz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmeğimi ördüm. Kenarda bir tane ters ilmeğimiz vardı. Bir tane de kenar ilmeğimiz. İlk sırayı bu şekilde beş tane ilmeğimi düz ördüm, doladım. beş tane ilmeğimi kestim, doladım. beş ilmek düz ördüm, doladım. beş ilmek kestim, doladım. beş ilmek düz ördüm. İlk sırayı bu şekilde tamamladım. Şimdi modelimin arka kısmında bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Bakın hepsini ters olarak sıra sonuna kadar örelim.
Doladığımız ilmekler dahil bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, modelimin arka sırasını bitirdim. Ön sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğim vardı, ördüm. beş tane düz ilmeğimi örelim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar doladım. Burada kesme işlemi yapmıştık. beş tane ilmeğimizi kesmiştik. Sağında ve solunda dolama işlemi yapmıştık. Doladıklarımızla beraber burada üç tane ilmeğim oldu. Üçünü örelim düz olarak. bir, iki, üç. Bir tane daha doladım. Burada şimdi bakın beş ilmek olmuş oldu. Tekrar doladım. beş tane düz ilmeğimi örelim. üç, dört, beş. iki, dört, beş. Tekrar doladım. bir, iki, üç tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar doladım. beş tane düz ilmek. Düz olarak örelim. Kenarda bir tane ters ilmeğimiz vardı. Bir tane de kenar ilmeğimiz. Modelimizin üçüncü sırasında bu şekilde tamamlamış olduk. Modelimin arka sırasında bütün ilmeklerimi ters olarak örelim. Evet, modelimin arka sırasını bitirdim. Ön yüzüne geçtim. Bir kenardaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmek. Bakın burada beş tane ilmeğimiz düz olarak beş ilmeğimiz vardı. Doladım. beş ilmeğimi birden kestim. Bir tane düz ilmek elde ettim. Bakın şu şekilde. Tekrar doladım. Burada beş tane düz ilmeğimiz var. Şu aşağıda kesme işlemi yapmıştık. Kenarlardan ilmeklerimizi alıp tekrar beş ilmeğimiz olmuş oldu. Doladım. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Doladım. Orta kısımda bakın düz olarak ördüğümüz beş tane ilmeği kestim.
Tekrar doladım. Burada gördüğünüz beş ilmeği düz olarak örelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Doladım. Burada ördüğümüz beş ilmeği beşini birden kestim. Doladım. Kenardaki ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Modelimin arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örelim. Modelimiz çıkmaya başladı. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğim vardı, ördüm. Bakın burada üç ilmeğimiz oldu. Kestiğimiz ilmek, ortadaki kestiğimiz ilmek, birer tane de kenarlara dolamıştık. üç ilmeğimiz oldu. Tekrar doladım. Bu üç ilmeği düz olarak örelim. Tekrar dolayalım. Buradaki beş ilmeği örelim düz olarak. Tekrar doladım. üç ilmek düz. Tekrar doladım. beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar doladım. üç ilmek düz. bir, iki, üç. Tekrar doladım. Kenardaki ters ilmek ve kenar ilmeğim. Modelimin arka yüzünü ters olarak örelim. Bütün ilmeklerimizi ters bir şekilde örelim. Evet, arka yüzünü bitirdik. Ön yüzüne geldik.
Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Bakın burada beş tane ilmeğimiz olmuş oldu. Doladıklarımızla beraber altta kesme işlemi yaptık burada. Sonrasında kenarlarını dolayarak sağına ve soluna tekrar beş ilmek elde ettik. beş ilmeğimizi düz olarak örelim. Dolamadan ördüm. beş ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi buraya bir tane doladım. Buradaki gördüğünüz beş ilmeği şurada bakın. beşini birden kestim. Bir tane ilmek elde ettim. Tekrar doladım. beş ilmek düz. beş. Tekrar doladım. Buradaki beş ilmeği kestim. Tekrar doladım. beş ilmek düz. Kenardaki ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Modelimin arka yüzünde bütün ilmekleri ters olarak örelim. Bakın artık modelimiz de kendini göstermeye başladı. Modelimin arka yüzünü örüp geleyim. Evet, modelimin arka yüzünü ördüm. Bakın şu şekilde modelim de çıkmaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi modelimin ön yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi burada artık dolama işlemi yapmayacağız. Düz olarak öreceğiz. beş tane ilmeğimi düz olarak örelim. beş. beş tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Sol tarafında artırma yapmışız. Bakın burada beş tane ilmeğimi kesmişim. Ee, bir tane orta kısımdaki düz ilmek sağına ve soluna dolamışız. Tekrar dolayacağız. Buradaki ilmeğimiz beş tane olacak. üç, dört, bir tane doladık, beş. Bakın doladığımız ilmekle beraber iki, üç, dört ve beş. Buradaki beş tane ilmeği düz olarak örelim. Zaten belli oluyor. Biraz eliniz alıştıkça, gözünüz alıştıkça rahatlıkla yapabilirsiniz. Tekrar doladım. Bakın burada kesme işlemi yapmışız. Sağına ve soluna dolamışız. Tekrar doladım. Buradaki ilmeğimiz tekrar beş ilmek oldu. Tekrar doladım. Buradaki ilmeklerimizi de düz olarak örelim. üç, dört ve beş. Kenardaki ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Şimdi modelimin arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örelim.
Modelin alt kısmına isterseniz lastik uygulayabilirsiniz. E, lastik çok da gerektirmeyen bir model. Sizin zevkinize kalmış. Dilerseniz lastik yapabilirsiniz. Triko bluzlarınızda çok güzel durur. Model çok kendini gösteren bir model. Evet, arka kısmı ters bir şekilde ördüm. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Bakın burada beş tane ilmeğimiz var. Düz olarak ördüğümüz beş ilmeğimizi doladım. beş ilmeğimi beşini de birden kestim. Tekrar doladım. Buradaki beş tane ilmeğimizi düz olarak öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar doladım. Buradaki beş ilmeğimizi keseceğiz. beşini birden kestim. Tekrar doladım. Buradaki beş ilmeğimizi düz olarak öreceğiz. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar doladım. Bakın buradaki beş ilmeği beşini de birden keseceğiz. Evet, beş ilmeğimi birden kestim. Tekrar doladım. Kenardaki ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Bakın bu şekilde ilerleyen bir model. Modelimin arka kısmını öreyim. Ben biraz daha ilerleteyim. Ondan sonra da size püf noktasını vereceğim. Ütü yapabilir miyiz? Nasıl azıcık ütü versek nasıl olur? E, Merserize iplerimizde böyle bu şekilde ördüğümüz e, trikolarımızda onun püf noktasını da vereceğim sizlere. Az biraz daha büyüteyim. Finalde görüşelim inşallah. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimi biraz büyüttüm. Şöyle. Şimdi bu tür modeller bu şekilde örülse de güzel oluyor. Ee, bunların üzerine ufak şöyle küçücük püf diye bir buhar versek de daha güzel duruyor. Çünkü bunlar kendini topluyor. Bak şuraları dolama yaptığımız için, buraları da sıkı örüldüğü için kendini biraz toplama yapabiliyor. Şöyle modelimizi çevirelim. Şu şekilde. Ütümüz çok sıcak olmayacak şekilde sadece şöyle bakın. Şöylece sadece buharı elimizle şu şekilde Sadece elimizi koyacağız üstüne. Ütüyü hiç bir zaman el işinize değdirmeyeceksiniz. Sadece yukarıdan bu şekilde buharını verdik. Elimizle de şu şekilde düzeltme yaptım. Bakın. Sonuç bu. Şu şekilde göstereyim yakından. Çok güzel, muntazam oldu. Ütüyü değdirmeden sadece yukarıdan buharını vereceğiz. Sonra da elimizle baskı uygulayacağız. Bu şekilde kolaylıkla ütülemiş de olacağız. Bu tür e, örgülerinizde her türlü örgüye tabi kullanmıyoruz e, ütüyü. Sarkma yapabilir, salma yapabilir. Bu şekilde püf noktasını verdim sizlere. Diğer modelim de bu şekilde. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, destek olmak için beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın hanımlar. Hoşça kalın.